Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey sonsuz merhamet ve kudret sahibi olan Rahman, Rahim Allah'ım! Sen gökleri ve yeri benzersiz bir şekilde yaratan, her şeyin dizginini elinde tutan, kullarının en gizli sırlarını dahi bilen El-Alim, El-Habir olan Allah'sın. Kalplerde doğan vesveseleri, akıllarda beliren şüpheleri en iyi sen bilirsin. Bizleri şeytanın saptırıcı fısıltılarından, nefsimizin oyunlarından ve içimizi daraltan vesveselerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, bizi senden uzaklaştıran her türlü vesveseden, kalbimize huzursuzluk veren her türlü düşünceden sana sığınırız. Zihinlerimizi karartan, kalplerimizi sıkan tüm vesveseleri bizden uzaklaştır. Senden başkasına yönelmekten bizi koru. Bizi senin rahmetinle huzura eren kullarından eyle. Gönlümüzde doğan her türlü tereddütü, huzursuzluğu ve karanlığı dağıt, içimizi aydınlat. Kalplerimizi sabırla, zihinlerimizi sükunetle donat. Senin rahmetinden ümit kesmeyen kullar olarak sana boyun eğiyor ve ellerimizi açıyoruz. Bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi yalnızca senin kudretine ve inayetine sığınanlardan eyle. Kendi acizliğimizin, senin her şeyi kuşatan sonsuz kudretinin farkında olarak yalnızca senden yardım diliyoruz. Ey merhameti sonsuz Rabbimiz! Sonsuz kudretin ve rahmetinle bizleri yoktan var eden, kalplerimize huzur ve sükunet veren sensin. Biliyoruz ki her türlü kötülükten ve vesveseden ancak senin korumanla emin olabiliriz. Kalplerimizi imanla, ruhlarımızı huzurla doldurmanı diliyoruz. Ya Rabbi, bizleri şeytanın vesveselerinden, nefsimizin aldatıcı hislerinden ve içimizi kemiren kötü düşüncelerden muhafaza eyle. Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyurdun. Cinlerden ve insanlardan olan vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Senin rahmetin sınırsız, koruman sonsuzdur. Kalplerimizi şeytanın ve nefsimizin fısıltılarından arındır. Bizi vesveseye kapılanlardan değil, kalbi senin zikrinle huzur bulan kullarından eyle. Ey Allah'ım! Kalplerimize sükunet ver, zihinlerimize açıklık ihsan eyle. Bizi karamsarlıktan, şüpheden ve karışıklıktan uzak tut.
Peygamber Efendimizin yaptığı şu duayı dilimizden düşürme. Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa beni nefsimle baş başa bırakma. Ey Rabbimiz! Bizleri iç dünyamızda huzura eriştiren, korkularımızı gideren, kalplerimizi ferahlatan rahmetinle sar. Nefsimize ve şeytanın fısıltılarına karşı bizlere kuvvet ver. Ey Rabbimiz! Biliyoruz ki vesvese kalplerimize ağır bir yük, zihnimize huzursuzluk veren bir fitnedir. Sen ki kullarını en iyi bilensin, içimizde sakladığımız her düşünceden haberdarsın. Ne olur kalplerimizi imanla sabitle, zihinlerimizi sükunetle doldur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana sığınıyoruz. Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Bizleri doğru yoldan ayıracak vesveselerden uzak tut. Şeytanın gizli oyunlarına, nefsimizin aldatıcı arzusuna karşı bizlere dirayet ver. Kalplerimizi senin zikrinle kuvvetlendir. Dualarımızı içtenlikle ve samimiyetle yapmamızı nasip eyle. Ey Rabbimiz! Bizi güçsüz ve çaresiz bırakma. Ruhumuza huzur, kalbimize ferahlık, zihnimize berraklık ver. Vesveselerden sıyrılmış, senin rızanı kazanmayı hedefleyen kullarından eyle bizleri. Bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı, korkularımızı ancak sen giderebilirsin. Sen bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ey kalpleri huzurla dolduran Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Sana açılan ellerimizi, umutla bakan gözlerimizi ve titreyen kalplerimizi senin merhametine bırakıyoruz. Ne olur bizleri vesveselerin girdabından, şeytanın hilelerinden ve nefsimizin oyunlarından muhafaza eyle. Peygamber Efendimizin bizlere buyurduğu gibi, şeytan insanoğlunun damarlarında dolaşır. İmanımızı güçlendir, kalplerimizi senin zikrinle sabitle. Ey settar olan Allah'ım! Günahlarımızı ört, hatalarımızı affet. Bize doğruyu yanlıştan ayıracak bir feraset, kalbimize huzur ve teslimiyet nasip eyle. Bizleri sabırlı, metanetli, tevekkül sahibi kullarından eyle. Senden başka sığınılacak hiçbir kapı yoktur. Dualarımızı kabul buyur. Amin diyen dillerimizi mahcup etme. Dualarımızı senin razı olduğun şekilde kabul eyle. Bizleri dünya ve ahirette huzura kavuştur. Kalplerimizi imanla, bedenlerimizi sıhhatle, evlerimizi huzurla doldur. Amin.
Merhaba sevgili dua dostları. Ömrümüz biz müminler için bir imtihan dünyasıdır. Şeytan ise bu imtihan dünyasında bizleri yolumuzdan saptırmak için türlü vesvese ve korkular verir. İşte tam da bu anlarda Rabbimize sığınmak, iç dünyamızı temizlemek ve huzura kavuşmak için vesveselere karşı okunacak bu özel duayı sizler için hazırladık. Bu dua, şeytanın ve nefsimizin bizleri yanıltan vesveselerinden korunmak, kalbimizi ferah tutmak için güçlü bir sığınaktır. Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği gibi, vesveselerden korunmanın en güzel yolu Allah'a yönelmek, O'nun koruyucu rahmetine sığınmaktır. Kalbinde sıkıntı hisseden, iç huzurunu kaybetmiş ya da vesveselerin pençesinde olan herkesin bu duayı okuyarak Allah'a etmesi için bu özel duayı hazırladık. Eğer sizler de huzurlu ve mutmain bir kalbe sahip olmak, vesveselerden uzak bir hayat sürmek istiyorsanız bu duayı salih bir niyetle, içten ve samimiyetle okuyun. Bu güzel duayı sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla dua dostumuzun bu huzura ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda dualarınızı bizimle paylaşabilir ve dua halkamıza katkıda bulunabilirsiniz. Rabbim tüm kalplerimize huzur, zihinlerimize sükunet ve hayatımıza bereket nasip eylesin. Amin.